Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte kanalda ilk defa G T A beş videosu çekiyorum. G T A beş, G T A beş Online'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Online'da ee, serbest takılma yapacağız, eğleneceğiz, yarışlara falan katılırız, bir şeyler yaparız. Ee, serbest takılma modunda, e, yani Online'da böyle serbest takılacağız, eğleneceğiz, arabaları deneyeceğiz, süreceğiz, bir şeyler yapacağız. Kanalda daha önce G T A beş ile ilgili içerik üretmemiştim. E, aklımda fikirler vardı ama bir türlü şey yapmadık. Zaten hani online story modunu <clears throat> e, o kadar fazla kişi çekti ki zaten o oyun biliyorsunuz. Yılların oyunu. <clears throat> Bilmeyen yoktur. Herkes biliyor. Herkes de storiesini oynadığı için arkadaşlar hikaye modunu herkes bitirdiği için, bildiği için e, online e, hikaye modunun videosunu hiç çekmedim. Online e, moduna girdim. G T A beş online hala oynanıyor biliyorsunuz. G T A altı çıkana kadar da oynanmaya devam edecek online modu. Ee, en son biliyorsunuz oyuna online moda kar yağmıştı ama geçici bir süreliğine yağdı ve G T A beşe son kez kar yağdı. Bir daha artık kar yağmayacak. Kış aylarında zaten G T A altıda artık yavaştan bekliyoruz. Ee, bakalım. G T A beş Online'da kanalda ilk defa böyle bir e, video üreteceğiz. Bakalım neler olacak. Bak oğlum ben sana ağzını kırarım senin ha. Bir daha üstüme yürüme böyle. <laughs> Böyle olaylar olabiliyor arkadaşlar. Tabii online olduğu için başka kullanıcılar da var. Şimdi kafamızda headshot falan yiyebiliriz her an. Şurada Zentorno'ma bineyim ben bir gideyim. Daha fazla G T A beş Online'dan videolar için e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, daha fazlası için bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi şu Zentorno'muza binelim. Biraz araba hasar almış. Önce bir arabamızı yaptıralım. Önce şöyle. Bu arada PlayStation beş Pro üzerinden oynuyorum. PlayStation beş sürümü ayrıca oyunun. Şurada bakın yukarıda e, millet ortalıkta geziyor. Online'ın map'i de böyle. Şurada çeşitli çeşitli yarışlar var. Birine katılırız hatta ama önce bir e, biz şeye gidelim arkadaşlar. Car beş diyor. Şey nerede? Modifiyeci. Arabamızı yaptıralım. Polis gelmiyor değil mi? İyi. O adam üstüme yürüdü abi. Ben bir şey yapmadım. Bir yumrukladı yalandan. Herif öldü mü anasını yani nasıl bir yumruk attıysak. Ee, şimdi Premium Deluxe Motorsport diyor. Store. Abi şey nerede? Arkadaşlar ben mi görmüyorum? Ee, ya şuradan bir uzaklaşalım. Bir saniye abi beklesinler. <laughs> Modifiye araç tamir yeri nerede ya? Luxury Autos bu mu? Arkadaşlar bilmiyorum, gideceğim. Bayağıdır da G T A beş oynamadım. O yüzden aa, şu şu şu. Abi şu olması lazım. Los Santos Customs. Ya o ya o. İkisinden birine bir bakalım. Ee, şöyle Zentorno'muzu tamir ettirelim. Hatta modifiyelim, araç modifiyelim. Zentorno'muzu değiştirelim. Bir bakalım. Abi çıkın önümüzden. Ee, gerçekten G T A beş Online. Abi her zaman oynanır bu oyun. Bir efsanedir. Gerçekten online'da sarıyor. Aslında keşke kar modu varken, e, kar yağışı varken video çekseydim. Çok güzel grafikleri vardı. Tabii, e, belli bir süre sonra kalkıyor o kar ve ilk ve sondu, bir daha da yağmayacak. Onu da söyleyeyim. Bekleyenleriniz varsa. E, daha fazla G T A beşten içerikler gelsin. İçerik fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Güzel bir izlenme alırsa devamını çekerim. G T A altı çıkana kadar yaparız. Şöyle serbest eğleniyoruz. Bu ilk video olduğu için bir şeyler yapacağız. Bakalım. Hızlıca bir gidelim. Arabayı yaptıralım. Araba çok hasar aldı ya. Oha! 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 Hayvan herif. Oha! Oradan buraya uçtum. Oha! Kazanın böylesi. <laughs> Ya, ya abi hayır ya. Yol uzadı ya, Allah'ın cezası ya. Önüme bir anda çıktı ya. Abi Zentorno çok hızlı araç arkadaşlar. Zaten G T A beş efsanesi arabası. Bir Lamborghini'nin çakması çok fena ya. Hızlı bir şekilde gidiyordum. Adam bir değdirdi. Uçtum ya. Şuradan uçtum aşağı arkadaşlar. Neyse hızlı bir şekilde geldik. Bir Los Santos Santos Customs'a gidelim. Haydi bakalım. Bir arabamızı yaptıralım ya. Paramız var. Allah şükür. Hatta modifiye edelim. Bir şeyler yapalım araçta ya. Ay be. Uzun zaman oldu arkadaşlar şuraya gelmeyeli ya. İyice para girsin anasını zaten. Vuralım. Neyse. Şurası aynen doğru gelmişiz. Evet, son girmeden bir daha vurduk. Pegassi Zentorno. <clears throat> Bir ne kadar maliyet çıktı Hasan Usta? <clears throat> üç yüz on dolar. Sudan ucuz. <laughs> Sudan ucuz. Ee, şimdi önce hasarı yaptık. Bankamızda yirmi beş bin dolarımız varmış. Ee, nakitte üç bin beş yüz dolar var yanımızda. Armor. Arabaya şu an armor takamıyorum. Bunlar kilitli. Rankımızın artması lazımmış. Hiçbir şeyim açık değil mi benim? Lan! Arkadaşlar hepsi kilitli. Kitli rank yirmi bir diyor. Level'ımızın atlaması lazım online'da herhalde. Hayda, öyle bir mevzu var değil mi? Arkadaşlar çok öyle G T A Online oynayan birisi değilim. Belli başlı şeylerde rankımızın artması lazım. Şu yukarıda gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama.
O rank muhabbeti. Engine'e bakalım. Lan bir şeyler yapmak istiyordum ya. Şunları değiştirmek istiyordum. O kadar geldim buraya. Bari yaptırsaydık. Grille. Şunu hadi yedi yüz elli dolar. Buna da bastım. Bankadan mı gidiyor para? Bankadan gidiyor lan. Neyse. Hood. Horn. Korn, kornalar değiştiriyor. Yok, hiç gerek yok. Çok saçma. Sus lan, bu ne? Alo abi. Standardı alabilir miyim? Tövbe yarabbi ya. Gir çık yapacağım arkadaşlar. <laughs> Mikrofon kafayı yedi. Çok bir şey yaptıramadım. Bir saniye. Abi çizdik yine ya arabayı. Yavaş yavaş <laughs> yavaş. Çok hızlı araç, yavaş. on dolar daha soktu şimdi Hasan Usta bize ya. Ulan var ya. Neyse. Ay iyi. Para almadı. Adamsın. Kral. Şimdi horn'a gelme abi. Kornaya gelme. Light. Hit light. Ya abi niye online'da bizim level'ımız niye azmış ya bu kadar? Arkadaşlar çok, çok şey yapamıyorum. altı arabanın e, ışık alabiliyoruz. Şu beyazdan alayım mı ya? Kaç dolar lan o? on iki bin beş yüz dolar mı? Şuş. Neon color diyor. Ha, almamız lazım önce bir tane. Bakalım Livery'de ne var? Belki ooo. Vay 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 vay. Yalnız çok da param yokmuş ya. Bu ya arkadaşlar onunla oho! Arabaya bak, yirmi altı bin dolara. Zentorno'ya gitmedi sanki bunlar ya. İtalya şeyi varmış. Tam bir e, Lamborghini aslında yaptık. Arkadaşlar hangisi gitti sizce? Arabanın rengini de değiştirmem lazım şimdi arkadaşlar. Yani plate bunlar free. Şu siyah bedavaysa alırım. Kral. Respray Premium Color. Şimdi mat bir araç mı yapalım arkadaşlar? Şimdi rengini değiştireceğim. Ee, secondary color. Klasik. Heh. İki tane girecek bize, neyse. Klasik renklere bir bakalım diyeceğim de klasik renklerde hepsi kilitli abi. Oh, belli başlı şeyler açık. Okey. Mat. Mat. Arkadaşlar Zentorno'muza ne yapalım ya? Şu gider mi ya yeşil? Of of blue. bin dört blue gitti sanki. Abi.
Dur. Metal çar... Of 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 of. Oy! elli bin dolar. Oha, kaç dolar? elli bin dolar mı? Çüş! Araba boyatması sadece. <laughs> Oha! Lan çok güzel lan şunlar. Arkadaşlar G T A Online'ı bu, bundan sonra kasacağım. Video dışlarında kasıp bu arabayı var ya, şu anlık bu ilk bölümü özel olsun. İkinci bölümde bu araba uçacak. Benden size söylemesi. Kafaya koydum yani, yapacağım. Tamam, yellow olsun. Okey. on sekiz bin dolarım kaldı. Roll cage neymiş? İçine şey gerek yok ya. Roof. Aa, açık değil zaten. Skirt. Spoiler. Spoiler takalım mı arkadaşlar? Taktım gitti ya.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Vallahi parayı harcıyoruz. Transmission. Turbo. Of, turbo iyi giderdi ama. Well color. Price. Lastikleri de elleyebiliyoruz. Ama içeriği karartıyor. Arkadaşlar arabamızın şöyle bir sarı lacivert çok güzel bir araç yaptım. Nasıl oldu sizce, yorumlara yazın. Zentorno'muzun. Şöyle e, çok güzel bir renk yaptık. Arabayı aslında çok daha güzel yapabiliyoruz. Renkleri gördünüz. E, başka arabayı değiştirebiliyoruz. Bu arada yağmur yağış başladı. E, şöyle bir göstereyim. on üzerinden puanlayın. Ya şimdilik bir on üzerinden sekiz buçuk var ama son on üzerinden onluk araba yapacağım. E, paramız da kalsın. Kaç dolarım kaldı benim? Bankada bir on bir bin dolar falan kaldı galiba. Bakalım. Şimdi gidelim abi. Şu grafiğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Of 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 of. Şimdi ne yapalım? Arabamızı yeniledik. Şöyle bir basalım bu arabayla ya. Çok iyi gözüküyor dıştan. Spoiler da taktık. <clears throat> Güzel durdu. Evet. Şimdi şöyle bir kenara çekeyim de çarpmasınlar. Çok ıslanmış her yer. Ee, yarış nerede var ya acaba? Şimdi form yarış hangi? Şu mes-, şurada yarış var galiba arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Katılalım bir tanesini. Premium Race. sekiz oyuncu istiyor diyor. Bir bak gideyim arkadaşlar, bir e, katılalım. G T A Online'a madem girdik, e, yarış girmeden olmaz. Bir de onu şey yapalım, deneyelim. Arabamızı yaptırdık.
Bir de onu deneyelim. Bas abi bas. Of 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 of. Şöyle abi çarpmadan. Şurada galiba. Yakındaymış zaten. İyi. İyi, katılayım o zaman. Premium Race. Ne diyor lan? Oha, parayla mı giriliyor buraya? You don't know a person like close enter diyor. Arkadaşlar yirmi bin dolar istiyor galiba girmek. Çüş. Ya da başka bir şey istedi. Orada ne, neden giremedik yarışı anlamadım. Tamam, başka bir şey buluruz biz de. Yalnız çok saçma değil mi ya? Ben abi istediğim şeye girerim orada yani. Niye para istiyor? Ş- şurada bir şey var da stand series diyor. Gidelim bakalım. Arkadaşlar bir şuraya gidelim. İnşallah buna gireriz ya. Paramız vardı aslında da şeye harcadık. Arabaya modifiyesini Allah. Allah. Çok kayıyor ya. Araba zaten kayıyordu. Şuna bak. Şu an ekstra bir kayıyor. Her yer yağmurlu. Güzel güzel iyi sürüyoruz. Aman geçtik. İşte şuradan şuradan da giderim ya. Dayı bir önümden çıkın ya. Allah ya. Bir tık çizildi araba yine. Oha, ne oluyor lan? Oha! Oha! Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kral bekle lan. Adam <clears throat> oğlum ortalık elli altı oldu. Ne yapıyorsun oğlum sen? <clears throat> Basın gidin lan buradan. Ya saçma sapan botlar da kafayı yedi ya oyunda. Yemin ederim.
Evet, az kaldı. Yarış yeri ne gidiyoruz artık. Yarış mı artık ne bilmiyorum. Orada bir şey gidiyoruz ama şu an bir bakacağız artık. Az kaldı yani. Şurasıymış. Star Series. Girdik bakalım arkadaşlar. Bir başlasın. Bir bakalım neymiş. Ondan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, girdik bakalım. <clears throat> Bu aracı seçtim. Bakalım nasıl bir mod. Haydi bakalım. Pisti bir inceleyelim. Let's go. Hadi bakalım. Ayda tekli şey lan. Güzel. Yalnız kral. Kapat. Biraz süre yedim ama o müziği <laughs> bizi sıkıntıya sokar. Ayda. Bak bekle abi. Yalnız buradan pek iyi süremem gibi. Aynen böyle daha iyi bu açı. Düşmeyelim. Bas bas. <clears throat> Olmadı bir daha deneriz ya. Oluyorsa. O abi G T A Online gibisi yok vallahi. Hoppa! Oha! Dur! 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 Oh, oh. Araba ters dönecekti. Yalnız çok sakat pist arkadaşlar. Ee, dünya rekoru bir dakika on yedi saniyeymiş. Bizim zaten elli bir dakika oldu ya. Dünya rekoru da şu an zor kırarız ya. Yani sıkıntı abi, daha bir dakika oldu zaten. Daha bitmedi. Nasıl bitirmiş lan herif? Yalnız pist güzel. <clears throat> Tekliymiş, çoklu değilmiş arkadaşlar bu. Olsun, denemiş oluruz zaten ilk bölüm. Daha ilk video, o yüzden şöyle aynen düzgünce ilerleriz bakalım. Burada zaten çok hızlı yapamazsın ya. Yani zor. Tamam, oha. Piste bak piste. <laughs> Ay. Oy. Oh. Hadi buyurun. <laughs> Süper. Abi işte bu ya. Rockstar G T A altıyı. Abi çok seri çıkar. Dur. Oh. <clears throat> Aşağı gitme. Aşağı gitme abi. Lan daha ilk tur bitmedi mi ya birinci lap? O bir dakika on yedide nasıl bitirmiş olabilir o adam ya? Kim yaptıysa artık World Record yazıyor bakın ortada. Kötü bir arabamı seçtim ya. Araba çok böyle sanki yavaş gibi geldi. Bir de çok dönüp duruyor. Bilmiyorum. Bir iki üç tane seçenek vardı da. Galiba ilk turu bitirdik arkadaşlar. iki dakika on yedi on sekiz saniye oldu. Aynen lap iki. <clears throat> İkinci tur bu sefer. So, ilk turu soldan gittim. Şimdi de sağdan gidiyorum. <clears throat> Bakalım. Kaç dakikada bitireceğiz. Ona göre <gasps> E abi gitti anasını satayım. Wrong way. Checkpoint. Respawning diyeceğiz arkadaşlar. Aşağı düştüğümüzde. E tabi süre gitti. Sürenin içinden geçtik. Hiç düşmedim ilk turda, ikinci turda düştüm ya. Ama düşülmeyecek gibi değil yani. Zor yani. Bir de uzun zamandır oynamadım. Uzun zamandır oynamadım G T A beş. Bu tur hiç iyi olmadı ya. Haydi. Toplamda üç dakika kırk üç saniye olmuş. Hoppa. Güzel pist arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz map'i? Oynadınız mı siz daha önce bu map'te? Şöyle dört dakika oldu. Aha, kritik yer. Burada iyi geçmemiz lazım. Allah. Of of of. Çok iyi be. Oy. Kusursuz. Ananı. Ah, hayır. Oğlum. Şaka gibi ya. Yine düştüm ya. Arkadaşlar keşke bir daha so aynı yerden gitmek istemedim. Keşke <laughs> bildiğimiz yerden gitseymişiz ya. Allah kahretmesin. Burası bizi patlattı. Orada hiç düşmemiştim. Fark ettiyseniz. Burada üçüncü kere düştük. <clears throat> Devam ediyoruz bakalım. Bitireceğiz, az kaldı. Aynen bitiyor. beş dakika yedi saniyede bitti. Biz bayağı, e, uzun sürdü ya. beş dakikada bitirdik arkadaşlar. Dünya rekoru bir dakika on yedi saniyede. Şu şeyi bir dakika on yedi saniyede kim yaptıysa gerçekten buradan, e, yani <laughs> onun <laughs> görüntüsünü izlemek istiyoruz yani arkadaşlar. Bu ne ya? Total time'da baksanıza arkadaşlar yani. Bu arada altı bin dolar para kazandık. Zaten G T A Online'da klasik, e, bu tarz çok fazla şey var.
e, yarış yeri var ve buradan birinciliklerle, iyi sonuçlarla iyi paralar kazanabiliyoruz. Ben de video dışı oynayacağım. Biraz kasacağım. Arabalarımızı yenileriz. Yine modifiyelerde bir şey yaparız. Para kasalım ki e, daha iyi şeyler alırız arkadaşlar. Evet, ilk G T A beş online videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
PlayStation.